Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle araba kazalarını izliyoruz ve yanımda Zekeriya var. Hoş geldin Zekeriya.
Hoş bulduk.
Evet, bugün araba kazalarını izleyip yorum yapacağız. Ee, kanala abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Videoyu Crash Boom Punk kanalından izliyoruz. Ona da abone olursanız çok seviniriz. Evet, yine bir hız yapan.
Uçacak.
Evet.
Allah'ım.
Vallahi da uçtu.
Gerçek hayatta da inşallah böyle bir şey olmaz.
Of of.
İnşallah gerçek hayatta böyle bir şey olmaz.
Of.
Uf ya.
Bu hiç olmadı. Aha. G T A beş olsaydı şimdi araba yanmıştı. <laughs>
<laughs> G T A beşte arabayı vuruyorsun, yangın çıkıyor.
Yani hız yapmanın anlamı niye kardeşim?
Ha, sonucu ölüm.
Ha, sonucu işte araban pert. Sen pertsin. Herkes pert.
Adama yazık ya. En iyisi. Adam belki yani şeydi.
Şuna bak. Adam belki A C beşi vardı. Ee, nereden çıkacaksın? Seni sekti ya. Of.
Murat Murat da ezdi.
Eski Hacı.
Murat yüz yirmi dördü de ezdi.
Hacı öptü hacı. Oh, yine ona dokunmadı. Adam şimdi diyor yolda giderken o neydi la diyor.
Abi ya.
Önümde araba geçiyor diyor.
Hadi sana bir şey olmadı da sen sıfırsın.
Hadi belki bir şey olmadı sana. E bu adama ne oldu?
Murat yüz yirmi dörde
Bu adama ne oldu?
o bir dünyada çekecek. Ben bir şey demiyorum.
Evet. Bir tane araba markası korna basa basa gidiyor hiç. Heh, hmm, yolun ortasında kaydırmaya çalışıyor bana. Korna basıcıysan gitme o zaman. Heh, nereye gideceksin? Heh, aba.
Yani. Hı.
Of.
Murat yüz yirmi dört aldı ha altına.
Of. O yandı. Bu da yanıyor.
Hı.
Bu yandı. Öbürü yandı.
Nedense eski arabaların böyle tüpleri hemen yangına dönüyor.
Aynen.
Vurduğun anda arkadan.
Dayanıksız. Heh, bu da gitti.
Yani bu iyi gene sıfır araç. Biraz hızlı vurdu da yani buna çok bir şey olmadı. Eskileri olan oldu.
Eskiden de tam benzin deposuna vurduğu için
Yani eskimiş araç.
yine hız yapan bak uçucu kesin. Bak. Kesin yani bir rampaya denk gelecek. Aynen. Dediğim gibi biliyordum bunu. Oo.
Şoför kurtuldu ama orada
Orada yani oturan bir
kişi kurtulabilir ancak.
kişi kurtulamadı.
İnşallah arabada tek öyle olsun.
İnşallah arabada tek kişidir.
Allah'ım kimseye böyle sınama.
Amin.
Evet, aa, bu adam mesela.
Bu kurtuldu. Allah korudu. İyiliğim varmış amca.
Allah'ım amca namazını eksik etme demek ki. Tabii ki de sanal dünya bu. <laughs> Biz öylesine yorumluyor.
Hem arabayı modifiye vermişsin. Arabanın
Oo, bu olmadı, bu olmadı. Uf. Abi o neydi? Şahin miydi?
Murat Üzümlü Hacı da
Murat mıydı? Ya ne yaptın amca? He, otobüse bir şey olmadı. Yani bu yaptığına değerim. Şuna bak.
araba ikiye katlandı.
Araba ikiye katlandı. Aynen Zekeriya'nın dediği gibi.
Ortadan girdi yandan.
Bak yine yeni araçların benzin, de, benzin deposu patlamıyor yeni araçların.
Gene Allah korudu bu amcayı.
Ya böyle var şuna zengin arabaları
Bir yere vurunca yani ikimiz gidiyor. Abo.
Jeep gitti.
Jip gene patladı.
Yine şu adam kurtuldu da.
Jip gene patladı.
Oo, Jeep patladı.
Dediğim gibi.
Hı. Tekerlek de güzeldi. Şuna bak ya.
Vurursanız en iyisi gidin de aşağı bir yere vurun da siz ölün gidin.
Bariyerlere vurun. Tövbe tövbe.
Öyle bir şey olacaksa da diyorum yani öyle yapın. Başkasının canını almayın.
Evet, yine çok hızlı ve modifiyeli bir araç.
Kızın ne anlamı var?
Yolda giderken otobanda. Evet. Güzel bir uçma yerine gelince.
Ah.
Of.
Gene yandı.
Ah, benzin deposuna tam girdi.
Benzin deposu arada kalınca uçuyor. Araç. Benzin deposu demirle bir araya geliyor. Yere düşüyor. Motoru da değdi anda. Bak. Hı, kaç.
Olan bu iki adam oldu ya.
Olan bunlar oldu. Ona bir şey olmaz. Sıfır araç.
Ona bak, gördü maskotu. Hı.
Ön kaldırıyor şehrin ortasında. Bu hız yapanlar deli oluyor.
Ah, oradaki şey onu bozdu ha.
Aynen. Hadi yokuşa geliyorsun da yavaş git Allah'ım ya.
Ne bu hız yapmanın anlamı? Yol boş olsa anlarım ben. Yol boş olsa anlarım.
Aynen. Çık otobana.
Sür. Ama yine de yavaş sür. doksanla sür. Bu yaptığın güzel miydi?
Şehrin ortasında hız denemesi.
Ah, şuna bak. Şuna bak.
Amcayı gene korudu da. Yolcu sürsün.
Heh, amca da gitti. Oo bak senin neyine kardeşim, neyine ya.
Abo. Sana bir şey olmayacak. Alttakiler onlar kalacak. Sen yukarıda seyredeceksin.
He, bir de bak şeye giriyor. Heh.
Yani nasıl çıkacaksın? Nasıl çıkacaksın? Nasıl? Nasıl çıkacaksın?
Ha.
Al böyle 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 çıkacağım.
Ezdi. Biçiyor hiç. Biçiyor. Ha, şunun saçı çok biçti.
Of, biçti biçti.
Hiçbir şey bırakmadı bunda. Daha altını almış götürüyor.
Bu emmi yine kurtuldu.
O sıfır araç abi, buna ne olacak? Şu gene kurtulur. Ona vursaydı o pert olur giderdi. Bu da Allah korudu bunda. Abo.
Bu adam zor. Yine de
Çok vurmadı Allah şükür. Eski arabalara da şu birazcık pert oldu. Bu anlamda. Gitti arkasına vurdu. Altta kaldı da.
adam da çıkardı hemen ya.
Haberleri çıkmış ya. Şahin ikiye bölünüyor. Adam dışarıya şeyden camdan fırlıyor.
Hmm. Bak bu da Taksi beş diye bir film var ya.
<laughs> O araba.
Vallahi tam benziyor. Art, art, artık o araba değil, önüne vurdu.
Uçan araba. Abba. Bir de eski arabaya vurdu gitti ya.
İyi ki arkadan vurmadı. <laughs> Yoksa yine yanardı.
Baksana taksiymiş bir de.
Aynen.
Çok benziyor. Ama yazık ya içerideki adama da ya. Kendimizi sanal dünyaya kaptırdık.
Of. Artık sanal gerçeklik gözlüklerini takacağım, izleyeceğim bunları böyle gözünden.
O C.
Oh oh oh, kontrolü kaybetti ve of.
Birine vurdu.
Yine içinde demirleri var.
Gidip tıra mıra vurma. Ah tıra vurdu Allah'a şükür. Gidip bir tane arabanın üstünden geçse paramparça olur adamın kafası.
Yine içinde demirleri var.
Aynen.
Of. Bu çok kötü.
Bunlar Allah koruyor böyle adamları ya. Namazınızı kılın. Beş vakit namazı kılın. Dua edin. Allah sizi korur.
Yani hız yapmanın anlamı ne, şehirdesin.
Aynen. Bir de uçacaksın ya.
Ya of be. Bu çok kötü.
Allah Allah Allah. Vurma başka kimseye vurma. Üf. Araç park etti.
Araç parkı böyle olur. Bak. İşte en çok üzüldüğüm yer burası.
Polis.
Ya, ya o bir de polis. Yani sen niye hız yapıyorsun? Ha şeyleri belki hırsız kovalıyordur ya.
Belli olmaz. Belki hırsıza vurdu. Oyun. Sanal gerçeklik diye bir şey yok. Ya, ya böyle araban olacak. Ben saklarım be. Garaja koyar saklarım on beş yıl.
Ünlü bir yere gittiğimde kullanırım ben bunu, hızlı kullanmam. Al al al, hızlı kullandın, al.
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 beş milyon gitti.
Ne beş milyon adam gitti. Adam şimdi beş milyonun şeyinden bak hele.
Aynen. Aynen.
Ayağı sıkıştı.
Allah bu airbagleri o şeye de koyacaklar. Ayak taraflarına da koyacaklar ha. He? Hem ayakları korur, yumuşak yerde kalır.
Hem de tavana bir tane yapacaklar öyle. Tavan da yumuşak olacak. Güzel olur abi. Bu benim fikrim. Ben büyüyünce mühendis olsam arabam böyle olacak.
O neydi ki?
Nasıl vurdu ya? Biçti ya. Sıfır arabalar nasıl vuruyor da biçiyor geçiyor, kendilerine bir şey olmuyor ya.
Şimdi adam belki sıkışmıştır ayakları ama.
Sıkışır abi. Çünkü arkadan vurmuş.
Abi.
Ha, o bir kazalar nasıl kurtulur diye bir şey yapıyor yani bu da.
Aynen.
Bak böyle yapıp kurtulabilirmiş. Yok. <laughs>
<laughs> Bence bu fail yani denem.
Yok, bu kendini öldürme yeri.
Lucky. Aa işte bunda böyle yaparsa kurtulur diyor.
Zaten. İngilizce sıfır.
Bak.
Geç.
Hı. Böyle yapar yapsaydı kurtulurdu.
Al kurtulurdu. Allahu Ekber.
Yine yok, kurtulmazmış. Yok, öbür adamlar kurtuldu demek istiyor. Bak.
Gene kurtuldular gerçekten.
Kendisi de kurtuldu.
En çok
Öbür adam ilk vurdu adam kurtulamadı. Emmi daha kazanıyor. Emmi dur yardım etsene emmi.
camı aç. Otobandaki gibi.
Cemaat sevgide. <laughs>
Abo.
Bu adam pert.
iki milyon lira. Bu Türkiye'de böyle kazalar oluyor.
Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İstiyorsanız Crash Boom Punk kanalına da abone olup oraya like atıp onların da güzel araba kazaları videosunu izleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu, bu serinin devam etmesi için lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
beş tane like istiyorum.
Evet. beş tane like istiyormuş arkadaşım. Hadi arkadaşım sen atarsın.
Lan gerçekten kendimizi sanal dünyaya kaptırdılar.
Sevgiyle kalın.
Gerçek değil ha.
Kafamda araba kazaları düşünüyorum.